Vallahi anne içim nasıl rahat etti bir bilsen. Hiç olmazsa o parayla bir sürü ailesi rahat edecek. Hı hı. Yok yok ceza vermedim. Ya biliyorum iyi niyetle yaptıklarını da burası da askeriye. Evet anne ana kuzusu hepsi ana kuzusu bir görsen. Ah. Tamam anne söz ceza vermeyeceğim. Tamam haydi öpüyorum seni hoşça kal.
Komutanım, komutanım.
Efendim Hamza.
Komutanım bir maruzatım var. Kapının arkasından zor oluyor tabii. Komutanım bir maruzatım olacaktı.
Saçma sapan bir şey söylemeyeceksin değil mi Hamza? Kafam kazan gibi.
Yok komutanım yok, önemli bir şey değil. Yani benim için çok önemli de size ne yani Liz gelmişse.
Liz mi geldi?
Oo, nasıl da bildiniz.
Ya nasıl da bildim. Ah, Hamza bu saatte ziyaret yasak bilmiyor musun? Hadi tamam git. Bana bak fazla uzatma ama.
Sağ olun komutanım. Oh, çok döndük. Çok da sağ olun komutanım. Oh, merhaba komutanım.
Ben çıkıyorum Levent. Sana iyi nöbetler.
Komutanım. İki dakikanız varsa bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu Levent?
Haddimi aşmıyorsam eğer bir astınız olarak değil de bir arkadaşınız olarak konuşabilir miyim?
Tabii ki. <laughs> Nasılsa mesai bitti.
İnsan savaşın, ölümün yanında uzun süre zaman geçirince güzelliklerin varlığından şüphe duymaya başlıyor. İyilikleri, güzel şeyleri unutuyor. Bugün Kadri için yaptığın şeyi duyunca içimde uzun zamandır hissetmediğim bir şey hissettim. Yani belki çocukça bir sevinç ama bu kadar iyi niyetli ve duyarlı olduğun için sana teşekkür etmek istiyorum. Hem bir astın hem de arkadaşın olarak sana çok büyük saygım var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzin verdiğin için sağ ol.
Ben rica ederim. Çok önemli değildi. İyi akşamlar Levent.
Sağ olun komutanım.
Liz'i.